Kış günlerinin artık son demlerini yaşayacağımız bu dönemde on dokuz yirmi Şubat'ta Cemre'nin ilk havaya düşüyor. İkinci Cemre yirmi altı yirmi yedi Şubat tarihlerinde suya, üçüncü Cemre de beş altı Mart tarihinde toprağa düşüyor. Tabii bu bizim yüzyıllar, bin yıllardır kültürümüzde, e, kültür hafızamızda, genetik hafızamızda kodlanmış bir olay. Cemre düştü olayı. Sosyal medyada bunların geyikleri her sene çokça yapılır. Ama şöyle bir gerçeğe bir bakalım. Yani bu cemre düşmesi bir şey gerçekten düşüyor mu? Ne oluyor? Kültürümüzde nereden gelmiş bu isim ve nasıl adlandırılmış? Artı bilim buna ne diyor? Yani bilimsel bir gerçekliği var mı bu olayın? Kısaca ona bakacağız. İlk önce tarihle başlayalım. Aslında Türk kültürünün çok çok önemli bir yerini kapsıyor hava olayları, iklim olayları. Sadece Türk kültürünü değil, bütün dünyadaki halklar açısından yüzyıllar, bin yıllardır iklimler, hava olayları çok önemli. İnsanlar göçebe hayatı bırakıp özellikle ilk yerleşim alanlarını hayvancılık ve tarım üzerinden kurmaya başladıklarında obalarını, çadırlarını vesaire, köylerini, o dönemden bu yana binlerce yıldır iklimle alakalı olayları gözlemlemişler. Bizim de cemre kelimesi ilk olarak İmre sözüyle Altay Türklerinde, Orta Asya'da, Altay Havzası'nda, havzasında ortaya çıkıyor. Çok önemli. Çünkü Türkler hava değişimi konusunda bilgileri her zaman çok önemsiyor. Bahar ve yazın gelişini gösteren olaylara ve günlere de seviniyor. Sebebini tabii ki düşündüğümüzde mantık çerçevesinde iklime bağlı yaşıyorsunuz, coğrafyaya bağlı olarak yaşıyorsunuz. İşte eskiden insanlar su kenarlarına yaşam kurmaya çalışıyor. Tarım ve hayvancılık nedeniyle çok sert kışlar yaşanıyor. Yağışın olduğu yerde olmak istiyor. Tabii bu nedenle sizin tohumu ekeceğiniz tarlanın gününü belirleyebilmek, hasat yapabilmek, hayvanları ona göre yetiştirebilmek, kendinizi ona göre ayarlayabilmek adına doğayı çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Bu gözlemi işte dediğim gibi Cemre olayı binlerce yıl önce ortaya çıkıyor. İslam'dan önce Türklerin e, Cemre'ye İmre dediğini biliyoruz. İslam'la birlikte Arapçada bu Cemre olarak ortaya çıkıyor. Ateş topu anlamına geliyor. Bir başka anlamı şeytan taşlamak için kullanılan taşların üst üste yığın haline gelmiş haline cemre deniliyor. Tabii bu anlamda kullanılmıyor.
Bir ateş topu anlamında kullanılıyor Arapçada. Ondan önce de İmre deniliyor. Şimdi Türk halk takvimine göre yılın Kasım günleri ve Hızır günleri olmak üzere ikiye ayırdıklarını biliyoruz. Kasım günlerinin en soğuk günleri olan kış ayları kırk beşer günlük Kasım zemheri veya zehmeri ve Hamsin adlı üç ana bölüme ayrılıyor. Tamamı yüz seksen gün olarak kabul edilen kış devresinin ilk yüz otuz beş günlük kısmını oluşturan bu aylara sayılı veya hesaplı günler deniliyor. Bu devre kışın en şiddetli olduğu süredir. Kara kış adı verilen en soğuk günler zemheri ve hamsin aylarıdır. Bunları takiben yirmi bir Mart'la altı Mayıs arasında kırk beş günlük bir ilk yaz vardır, yani ilkbahar. Hızır günlerinden Kasım günlerine geçiş arasında ise iki Eylül ile beş Kasım günleri arasında güz mevsimi yani sonbahar var. Eski ve yeni takvimlerin birbirine karıştığı ancak belli günlerin yine ani hava değişimlerinin yaşanacağına ve aniden havaların soğuyacağına ifade eden bir dönem. Bunlar dokuzun dokuzu ya da Mart dokuzu, April beşi, Leylek kışı ya da Oğlak kışı adlarıyla biliniyor. İşte Hamsin yani kışın son dönemi ayın sonuna doğru kuzey yarımkürede meydana geldiği gözlenen hava ve mevsim değişiminin başlangıcını cemreler oluşturuyor. on dokuz yirmi Şubat'ta ilk cemre havaya düşüyor. İkinci cemre yirmi altı yirmi yedi Şubat tarihlerinde suya, üçüncü cemre de beş altı Mart tarihinde toprağa düşüyor. Dediğimiz gibi ta binlerce yıl önceden iklimleri, sıcaklıkların değişimlerini gözlemleyen Türkler Cemre ismini ilk olarak İmre olarak koydukları bu isimle tanımlamışlar. Peki bilimsel olarak bu cemre nedir, nasıl düşüyor? Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Cemre düşmesine baktığımız zaman e, mitolojik bir anlamı olduğunu da görüyoruz. Yani mitolojik olarak ona bir değer, bir paha, bir anlam yüklemeye çalışmış insanlar. Tabii böyle bilimsel çalışmalar yok. Hiçbir şekilde bir modern hayatın kırıntısı yok o dönemde. İnsanlar her zaman olarak doğayı doğaüstü varlıklarla tanımlamaya çalışmışlar. Mesela hava ısınmaya başladığında gözlemlediklerinde onu bir e, ateş topu olduğunu, bir perinin yaptığını veya işte bir cinin yaptığını, e, cinin ateş attığını, o yüzden cemrenin düştüğünü. Aslında cemre düşme olayı işte o perinin, o cinin, o şeytanın artık neyse oradaki varlıkların tanımlamasına göre değişebilir. Onların yaptığı için düştüğünü varsayıyorlar. Ateş topu düştüğü için de hava ısınıyor diye tanımlıyorlar. Tabii bu sadece Türk kültüründe değil, dünyanın birçok e, mitolojik olarak tarihe baktığımızda mitolojide var. Neden var? Çünkü dediğim gibi doğaüstü güçlere atfetme olayı var. Doğanın olaylarını, depremleri, yanardağları, gök gürlemesini, şimşek çakmasını. İnsanlar korkuyorlar. Korktukları şeye de anlam yüklerken o dönem bilimsel araştırmalar olmadığı için kehanetlerde bulunabiliyorlar, mitolojik varlıklar koyabiliyorlar. İşte tanrılar, tanrıçalar e, türüyor. Yunan mitolojisinde, Türk mitolojisinde, Mısır mitolojisine baktığımız zaman türlü türlü tarihte bu olayları görüyoruz. Peki Cemre'nin bilimsel olarak var olup olmayacağı ile ilgili çalışmalar neler? İlk olarak bununla ilgili Büyük Larousse'ta bahsedildiğini biliyoruz. Ancak bu araştırmanın ne zaman kim tarafından yapıldığına dair bir bilgi verilmiyor. Tabii ilk olarak diyorum, daha sonra adını sanını bildiğimiz kurumlar ve e, akademisyenler bununla ilgili çalışmalar yapmış. İlk olarak arkadaşlar altmış yıllık bir dönemi kapsadığı ve İstanbul'da yapıldığı ifade edilen bir araştırma var cemrelerle ilgili olarak. Kıştan bahara geçilirken ortalama sıcaklık eğrilerinin yükselmeye başladığı dönemi belirlemekte, cemrelerin düştüğü dönemde sıcaklık mevsim normallerinin üzerinde olmaktadır. Cemreler arasında günlerde ise az da olsa sıcaklık düşüşleri yaşanmaktadır. Hatta bilirsiniz büyüklerimiz söyler böyle cemre düşüyor, aa bir soğuk yapacak denir. O aradaki artık o dalgalanmalar nedeniyle sıcaklık düşüşlerinin de yaşanması. Bir anda ısınmıyor zaten toprak, su, hava. Bu araştırmaya göre her üç cemre dikkate alındığında bir iki günlük farklarla cemrelerin düştüğü tarihlerde yüzde kırk iki, iki cemre dikkate alındığında ise yüzde yetmiş dört olasılıkla havada belirgin bir ısınma saptanmış. Bakın bilimsel araştırmaya göre. Yapılan bu araştırmada halk takvimlerindeki sayılı günleri bilimsel verilerle karşılaştıran Semra Ertüre var. Ee, az önceki araştırmadan farklı olarak Semra Ertüre'de takvimlerde cemrelerin yirmi yirmi yedi Şubat, beş altı Mart günlerinde kaydedildiğini, bilimsel olarak cemreler arasındaki günlerde genelde soğuk olsa da birinci cemrede hafif, ikinci ve üçüncü cemrede belirgin sıcaklık yükselmelerin olduğunu, cemrelerden sonra belli dönemlerde sıcaklık düşüşleri yaşansa da bu düşünceleri, düşüşlerin genellikle cemrelerden önceki değerlere inmediğini belirtiyor. Bilimsel çalışma bu. Cemre düşmesi inancına bilimsel bir açıklamayı getirmeyi amaçladığı çalışmasında meteoroloji mühendisi Yasemin Yılmaz ise böyle bir meteorolojik olayın olup olmadığını, eğer varsa düşme tarihlerinin ve sıralarının halk arasında inanca uyup uymadığını istatistiksel yöntemler kullanarak belirlemeye çalışmış ve burada belirtilen araştırmaya yakın sonuçlar ulaşmış. Az önceki araştırmaya yakın sonuçlara ulaşmış. Kandilli Rasathanesi'nde kaydedilen seksen iki yıllık sıcaklık gözlemleri her yıl belli zamanlarda gerçekleştiği için meteorolojik bir tekillik olduğu düşünülen Cemre'nin analizini yapmak amacıyla incelemiş ve Cemre düşmesi denilen olayın bilimsel olarak da varlığını teyit etmiş. Buna göre cemrelerin düştüğü belirtilen günlere yakın zamanlar veya o günleri kapsayacak şekilde bazı dönemlerin diğer günlerden farklı olduğu da gözlemlenmiş. Sonuçlar kesin olmasa da cemrelerin düştüğü dönemler civarında sıcaklık artışının olduğu tespit ediliyor. Bakar mısınız bilimsel çalışmanın ortaya koyduğu şeye? Binlerce yıl önce atalarımızın belirlediği çok büyük uğraşlar, belki de yüzyıllar sonucu ortaya çıkan bu sıcaklık değişimlerini, ki o dönem nasıl yaptığını bilmiyoruz ama tamamen gözleme dayalı olarak yapıp bize miras bıraktıkları şeyi biz bilimsel olarak kanıtlıyoruz. Çok önemli bir şey bu. Dolayısıyla yapılan çalışmalar, bu istasyonlardan çıkan birçok daha çalışma var. E, bilimsel olarak bunu kanıt olarak ortaya koyuyor. Şöyle bir e, durum daha var bilimsel çalışmalardan. Çok önemli. Ülkemizin tanınan ve bilinen ve tabii ki değerlerinden birisi olan Profesör Doktor Miktat Kadıoğlu. Miktat Hoca da bununla ilgili bir çalışmayı, bir incelemeyi kendisi açıklamıştı zamanında. Şöyle diyor Miktat Kadıoğlu: kelime karşılığı olarak kor halindeki ateş anlamına gelen cemre, birer hafta arayla havaya, suya ve toprağa düştüğüne inanılan bir ısıtıcı güçtür. Cemre üç tanedir diyor. Sayıyor işte on dokuz yirmi Şubat, yirmi altı yirmi yedi Şubat, beş altı Mart sırasıyla da suya, pardon havaya, suya ve toprağa düştüğünü söylüyor. Her cemrenin düşüşüyle hava sıcaklığı artar, cemrelerin arasındaysa sıcaklıkta küçük düşüşler görülür. Böylece cemre havanın aşağıdan değil de sanki yukarıdan aşağıya doğru ısındığını ifade eder diyor Miktat Kadıoğlu. Ve şöyle devam ediyor. Halbuki sanıldığı ve cemrenin açıklandığı gibi güneş ışından atmosferi doğrudan ısıtmadığını vurguluyor. Yer yüzeyi güneş ışınlarını yutarak önce kendi ısınır, sonra atmosferi ısıtır. Açık bir günde atmosferin alt tabakasından geçen güneş enerjisi yer yüzeyi tarafından yutulur. Dolayısıyla yer yüzeyi ısınır, yüzeydeki hava ısındıkça yüksekteki havadan daha az yoğun hale gelir. Isınan hava yükselir ve daha soğuk olan hava çöker. Yükselen hava genişler ve soğur. Su buharı bulut damlacıkları şeklinde yoğunlaşarak hal değişim ısısından dolayı havanın ısınmasını sağlar. Bu sırada dünya karbondioksit ve su buharı tarafından yutulup tekrar yayılan kızılaltı ışınları yayar. Gazların yoğunluğu dünya yüzeyinde daha az olduğundan yutma işleminin büyük kısmı yüzeye yakın katmanlarda gerçekleşir. Dolayısıyla atmosferin alt tabakaları aşağıdan yukarıya doğru ısıtılmış olur diyor Miktat Kadıoğlu. Bunlar önemli. E, demek ki dediğimiz gibi atalarımızdan bize miras kalan, kodlanan bir iklim, bir hava olayı var. Önümüz bahar. Tabii ki bu arada sıcaklık dalgalanmaları geçecek. Atasözlerinde düşünürsek biliyorsunuz Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Hatta bir tane daha vardı, tam olarak doğru söylüyor muyum bilmiyorum. April'ın beşi e, ayırır Öküzü eşinden gibi bir söz de vardı. Demek ki orada sıcaklık dalgalanmalarının bir önemli soğumaya neden olarak sanki kış devam ediyormuş hissine kapılmamıza neden olabiliyor. Çünkü kar yağışları, soğuklar, donlar kısa süreli de olsa olabiliyor. Önümüz bahar, Hıdrellez ve Nevruz kutlamaları gelecek. Kötü bir kış geçirdik her manada belki de. Çünkü zordu ekonomik anlamda ve tabii ki birazcık da sert kar yağışları da gördük. Bereketli olsun, belki yazımız daha güzel olacak. Önümüzdeki kış daha güzel olsun diyelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Katkıda bulunmak isterseniz yorumlara lütfen yazın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, destek olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.